Herkese selamlar. Bir yazım yanlışı sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Aşağıdakilerin hangisinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur şeklinde sorumuz sorulmuş. Bir bakalım. Sana Haziran'da uğrayacağımı söylemiştim. Ben ay isimlerimi büyük harfle yazıp eğer gelen eki kesme işaretiyle ayırmam gerekiyorsa bunun önünde sayısal bir veri olması gerekiyor. Mesela 12 Haziran deseydim bu şekilde yazabilirdim. 21 Haziran deseydim olurdu. Veyahut da yıl bazlı olarak düşündüğüm zaman 1990 Haziran deseydim yine olurdu. Ama önünde eğer ki sayısal bir ifade yoksa ay isimlerini ben büyük harfle yazıp kesme işaretiyle ayıramam. Baktığımda burada yazım yanlışı vardır. Tabii B seçeneğinde bunu fark etmezsin. Baktığımda fark etmek yani etmek, eylemek, kılmak, olmakla kurulmuş birleşik eylemlerde eğer ki ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi yoksa ayrı yazılacak, varsa bitişik yazılacak. Bu ifadede de fark etmek ifadesinde ne ünlü düşmesi var ne de ünsüz türemesi var. Bundan dolayı ayrı yazılması gerekiyor. Bundan dolayı yazım yanlışı vardır. Dağdaki kekliğin pazarlığı yerde yapılmaz. Türkçe'de ki ifadesi sıfat da olabilir. Baktığımda eğer ki sıfat yapılan ki cümlede, ifadede daha doğrusu kelimede bulunuyorsa bu bitişik yazılması gerekiyor. Hemen bakalım. Keklik isim. Hangi keklik dersem dağdaki ifadem benim burada sıfatım olacaktır. Biz buna işaret sıfatı diyoruz. Baktığımda bu ki ifadesinin bitişik yazılması gerekiyor. Çünkü bu bir sıfat artık. Ve bu yüzden yanlış yazılmıştır. Yazım yanlışı vardır. Olmayanı arıyorum. Ön sözünü birlikte yazdığımız kitap yok sattı. Buradaki ön söz ifadesini ayrı yazılmış doğrudur. Ayrı yazılması gerekiyordur. Bundan dolayı burada yazım yanlışı yoktur. Hemen bakalım, pek çok kişi sizin yanınızda olduğumu biliyor. Burada pek çok ifadesinin ayrı yazılması gerekiyor. Birçok bitişik yazılırken pek çok ayrı yazılır. Bunun da ayrıntısını söylemiş olalım. Bundan dolayı yazım yanlışımız vardır. Bundan dolayı da cevabım D seçeneğidir.